Sizin için her şey uygun, öyle değil mi? Başka bir şeye ihtiyacınız var mı? Varsa sakın tereddüt etmeyin lütfen, hemen bana söyleyin.
Evet, tabii. Bu düşünceli halini çok seviyorum. Rahatımı ne çok düşünüyorsun sen. İkiniz de eve yerleşip yerleşmediğimi görmeye geldiniz. Açıkçası Sujata, senin gibi bir kadın hiç görmedim ben. Başlık parası olarak ev verdin. Umarım bu şekilde düşünerek vermeye devam edersin. İnsanlar başlık parası dese de benim gözümde sen bunu kızının mutluluğu için yapıyorsun.
Yo yo, bu başlık parası falan değil. Çok doğru söylediniz. Bunların hepsi kızımın mutluluğu için, o kadar.
Sen benim oğlumun değerini anlayamadın Sujata. Düğünden önce evi vermiş olman da bunun kanıtı işte. Sonuçta çocuklarının hatalarının bedelini ebeveynler öder.
Gördün mü? Sanki kardeşini oraya saklamışım gibi davranıyorsun sen de. Affedersin, kötü şakaydı. Yavaş yavaş, eşyalarım orada benim, yavaş.
Bu Lakşa'nın telefonu, bu Lakşa'nın telefonu, bu Lakşa'nın telefonu.
Çirag benim tek oğlum. Babası da yalnız biri. Bu yüzden bütün evi ben idare ediyorum. Artık bunu Uttara yapacak. Çirag'ın babası Rajasthan geldi sanıyorum.
Bayan Gayatri, Çirag ne zaman gelecek?
Düğünden önce burada olur.
Bu telefon kimin bilmiyorum. Daha önce hiç görmedim.
Komiser bey, size son defa araştırmanızı nasıl yapacağınızı göstereyim mi? Yoksa kardeşimin telefonunu nasıl çaldı siz mi öğrenirsiniz?
Affedersin. Ben sana bu telefonu görmediğimi söyledim. Bu telefonla ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Güzel güzel anlatmayacaksan benim başka yollarım da var.
Öyle mi? Ne yapıyorsun sen?
Sanskar! Sanskar! Sanskar bırak, ne yapıyorsun? Nikil bir şey yapmadı.
Bayan Swara, şüphelenmek için sebebimiz var. Gördünüz, telefon çantasındaydı.
Biz 6 aydır o telefonu bulmaya çalışıyorduk.
Onu koruduğuna göre bir akrabanız mı?
O benim akrabam değil efendim. Çocukluk arkadaşım. Beni görmeye geldi. Nikil bir şey yapmadığını söylüyorsa inanmalısınız. Sağlam bir delil olmadan onu götüremezsiniz. Telefonu çantasında buldunuz diye nasıl götürebilirsiniz?
Çantasındaki öylesine bir telefon değildi Swara. Çantasındaki Lakşa'nın telefonuydu. Bırak polis işini yapsın.
Ragini, ben polisi durdurmuyorum. Araştırmalarının bir mantığı olmalı ama. Nikil Hindistan'a yeni geldi. Lakşa'nın telefonuyla ne alakası olur?
Olabilir Swara. Çantasından Lakşa'nın telefonu çıktıysa bitmiştir. Polisin onu merkeze götürüp sorgulamasını istiyorum. Götürün onu.
Yürü!
Bakın beni dinleyin lütfen. Ben bir şey yapmadım.
Sanskar, bunu yapamazsın.
Çekil Swara.
Sanskar bak, yine aynı hatayı yapıyorsun. Bugün Ragini'nin alnı senin yüzünden boş kaldı. Hepinizin Lakşa'nın bu insan yüzünden yanımızda olmadığını bilmeniz gerekiyor.
Bırak onu.
Ah! Sanskar, Nikil'i götüremezsin.
Abla, ne kadar da geleneklerine bağlılar. Kızım evlerinde çok mutlu olacak.
Sujata?
Bayan Sujata ve Bayan Annapurna. Bu da Chirag'ın babası.
<laughs> Evet, merhaba efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Uzun yoldan geldi, yorgun olmalı. Ama düğünden sonra görüşmeye devam edeceğiz.
Evet, evet.
Siz gidin. Ben sonra size gelirim.
Peki, gidelim, gidelim abla, ne dersin? Sonra tanışıp konuşuruz zaten canım. Hadi abla. O zaman acelesi vardır belki ondan. Hadi abla.
Gidelim.
Nikil doğru söyle. Bu telefon senin mi?
Swara, inan bana. Benim telefonum değil.
Tamam. Eğer benim değil diyorsan masum olduğunu kanıtlayacağım.
Aa, tabii. Her zaman karşımda olacağına söz vermiştin, değil mi? Bu yüzden de onu kurtaracaksın.
Bana sadece 10 dakika verin ve Nikhil'in Lakshya'nın telefonuyla hiçbir alakası olmadığını kanıtlayabileyim size.
Ya kanıtlayamazsa?
Sen nasıl istersen öyle olur. Sen nasıl istersen öyle olur. Herkes bazen bir şeyleri yanlış anlayabilir Sanskar. Ama yanlış anlamayı adet edinmek doğru değil.
Aferin. Sen dostunu aklamaya çalışmayacak mıydın? Ona odaklan.
Öyle yapacağım. Lakshya'nın telefonunun Nikhil'de olmasının iki sebebi olabilir. Ya Lakshya kaybolduğunda burada olması ya da bir süre önce gelip Lakshya'nın telefonunu bulması. Ama Nikhil son 15 yıldır Kanada'da yaşıyor ve bugün geldi.
Vay canına. Geldiğin gibi çalıntı telefon mu aldın yani?
Nikhil pasaportun.
Al.
Gördünüz mü efendim? Bugünün tarihi var. Nikhil bugün geldi. 2 saat önce. Yani Lakshya'nın telefonuyla bir ilgisi olamaz.
Bay Sanskar. Swara doğru söylüyor.
Ne olmuş yani bugün geldiyse? Telefonu geldiğinde almış olabilir.
Senin derdin ne böyle? Neden benim peşimdesin sen? Sen kimsin de beni suçluyorsun? Oradan hırsız gibi mi görünüyorum acaba?
Sakin ol, ben halledeceğim. Bu telefonla ilgili bir şey bilmiyor musun?
Aman ya. Ya telefonla ilgili bir şey bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Tek bir hata yaptım. Aceleden çantamı orada unuttum işte. Belki de buradan biri telefonu çantama koymuştur.
Vay canına. Arkadaşım bütün bahaneleri hazırlamış. Tam da hırsızlar gibi.
Neden hırsız deyip duruyorsun bana? Delirdin mi sen? Siz neden bunu dinliyorsunuz ki? Kim ki bu? Kim ki bu? Kim ki bu?
Ben Nikhil'e tamamen güveniyorum. Ve 10 dakikam daha bitmedi.
Lakşa'nın telefonunun neden onun çantasından çıktığını nasıl öğreneceğiz?
Çok basit Ragini. Hani yakında bir hırsızlık olmuştu ya ve mahalleye kamera yerleştirilmişti. Yani bu kamera görüntülerine bakarız. Gerçekler hemen ortaya çıkar. Komiserim işte hırsız.
Memurlar, yakalayın.
Ne diyorsun sen abla?
Ne diyorsun sen yenge? Tara'nın nişan töreni geleneklere göre yapıldı. Yani eğer nişanı atarsak herkese rezil oluruz. Bu kabul edilemez.
Sujata, Ram, Uttara'nın sizin kızınız olduğunu biliyorum ve onun için en iyisini istersiniz ama ben de sizin gibi onun iyiliğini istiyorum. Bandari ailesiyle nişanı yapıldıktan sonra istekleri giderek artmaya başladı. Davranışları hiç doğru değil, çok kaba davranıyorlar. Gelenekleri önemsemediğimizi söylemiyorum. Gelenekler elbette değerli. Ama Sujata, onların düşüncesiyle bizimkiler arasında çok fazla fark var. Sen de Gayatri'nin ne yaptığını gördün. Kocasının ayaklarını yıkıyordu. Bunun anlamı şu. Bizim kızımız onların evine gittiği zaman onun da kocasının ayağını yıkaması beklenecek.
Bizim bu geleneklere inanmadığımızı söylemiyorum ya da kızımıza bu gelenekleri öğretmediğimizi. Benim tek söylemek istediğim bir koca kadının hayat eşidir. Her zaman onun yanında olmalıdır. Bu kişi senin efendin olamaz.
Sana katılıyorum yenge ama Çirag yurt dışında eğitim gördü. O da bunun farkında olmalı. Onun düşüncelerinin ailesiyle aynı olduğunu hiç sanmıyorum. Bak bu ayak yıkama olayını Uttara'dan da bekleyeceğini hiç düşünmüyorum yenge.
Ondan bunu beklese de ne olmuş bey? Ne fark eder abla? Biz düğünde damadımızın ayağını yıkamıyor muyuz yani? Biz de Diwali ve Karvaçut bayramlarında kocalarımızın ayaklarına dokunmuyor muyuz yani? Biz de böyle tören yapmıyor muyuz? O zaman Gayatri'nin kocasının ayaklarını yıkamasının nesi yanlış abla? Bunu hiç anlamıyorum yani. Bence ortada bir yanlış yok. Bak abla, sen fazla düşünüyorsun. Benim içimdeki ses bu aileyle bu çocuğun Uttaram için çok iyi olacağını söylüyor abla.
Söylemeye çalıştıklarımı bir türlü anlayamıyorsun sen Sujata.
Yeter Annapurna. Boş ver. Sonuçta Çirag'ın iyi bir çocuk olduğunu biliyoruz. Uttara onunla mutlu olacak. Ram ve Sujata da istiyorlarsa yapabilirler.
Hayır, hayır, vurmayın. Lütfen bırakın beni.
Sus dedim.
Ben hırsız değilim. Hırsız değilim.
Değil misin?
Değilim efendim, hırsız değilim.
Komiserim, bu benim eski çalışanım. Çalıntı telefonu sende ne işi var?
Yo, yo amca, ben telefon çalmadım. Ucuz olduğundan satın almıştım. Lütfen inanın bana. Ben bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Yapmadın mı? Peki neden korktun? O telefonu aldığın dükkana götür bizi.
Peki efendim.
Siz de dağılın.
Bay Sanskar Maheshwari, şimdi arkadaşımın masum olduğuna inandın mı?
Arkadaşını suçlamaya bayılmıyorum ben. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun? 6 aydır kardeşim kayıp benim. Ve ona ulaşmak için karşıma kim çıkarsa acımam. Bugün telefonunu buldum. Ve çok yakında onu karşına dikeceğim Bayan Swara Sanskar Maheshwari. Ayrıca ağzından Swara Sanskar Maheshwari sözlerini duyunca sakın sevinme. Çünkü adının içinde adım olmasından tiksiniyorum. Ama yakında isimlerimizi öyle bir ayıracağım ki dünyadaki hiçbir güç bir daha birleştiremeyecek.
Swara, biz de Lakşa'nın telefonunun satıldığı dükkana gitmeliyiz.
Evet Ragini, gidelim.
Ben de sizle geleceğim Swara.
Hayır Nikil, sen evde kal.
Hadi.
Orada. İşte. Oradaki dükkandan aldım efendim. Efendim ben...
Ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Ben gerçekleri ondan öğrenirim.
Bence öfkeyle değil, sakince yapmalıyız komiser bey. Yoksa her şey daha da karışacak.
Neden arkamdan konuşuyorsun? Bunları yüzüme söylesene.
Söylersem dinleyecek misin? Peki, bence o satıcıyla doğrudan yüzleşmemeliyiz. Bunun için plan yapmalıyız.
Öyle mi? Neden böyle yapmamız gerekiyormuş peki?
Bak, eğer doğrudan gidersek...
Her zamanki gibi. Sen bilge misin? Her şeyi sen mi biliyorsun? Eğer planın başarısız olursa her şey berbat olur. Ve ben bu riski alamam.
Daha dinlemeden planımın başarısız olacağını nasıl söyleyebilirsin?
Çünkü ben...
Yeter Sanskar, yeter artık. Önce Swara'nın planını dinlememiz gerek. Çünkü fazla zamanımız yok.
Haklılar Bay Sanskar. Polisi görünce kolay kolay konuşmayacaktır. Bu yüzden plan yapmalıyız.
Komiserim, siz burada bekleyin. Satıcı sizi görürse eğer şüphelenir ve kaçabilir. Önce ben gideceğim ve Ragini'ye işaret ettiğimde sizler geleceksiniz.
Peki.
Swara'nın o kaba Sanskar'la evli olduğuna bir türlü inanamıyorum. Ragini de evliymiş.
Her şey bir anda kötüye gidince onlar da ayrıldılar. Umarım her şey yakında düzelir. Her gün yanan umut ışığı o gün sönüyor.
İyi de bu nasıl oldu şimdi? Önce onlar üzüldü, şimdi de siz.
Ah, iyi ki geldin Şeker.
Neden yalnız gitmelerine izin verdin? Neden sen gitmedin?
Ben...
Merak etmeyin. Polis yanlarında.
Şeker, bu Nikil, Swara'nın çocukluk arkadaşı. Bizde kalmaya geldi. Hatta annesi de benim yakın arkadaşım. Babasının bir anda Kanada'ya tayini çıkınca oraya taşınmışlardı. Nikil yöneticilik eğitimi için geldi.
Ben bir telefon edip geleceğim.
Teyze, yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır, Şeker ayağına dokunacağını sandı. Hindistan'da böyledir. Bunları kafana takma sen.
Doğru. Üzgünüm. Bir daha unutmam.
Kızına da üzüldü tabii.
Teyze, olanları bana anlatabilir misin?